Fethiye Belediyesi'nin meclisten geçirmiş olduğu biz hayvansevenler için alınan karar bizi çok mutlu etti. Söz konusu jiletli tel hayvanları, kedileri, köpekleri, sincapları, hatta çocuklara kadar inanılmaz zararlı ve sıkıntılı ürünler. İnanıyorum Türkiye'de örnek olacak bir karar. Son derece tehlikeli. Fethiye Belediyesi'nin almış olduğu, meclisten geçirmiş olduğu kararı destekliyoruz.
Fethiye Belediyesi olarak e, hayvan hakları konusunda e, ciddi duyarlılık gösteren bir e, yönetim anlayışındayız. Gerek pandemi dönemi hayvanların e, yaşamlarını iyileştirmek, e, gerek bakım evini daha uygun koşullara getirebilmek için yoğun hayvanseverlerle birlikte yoğun çaba içerisinde e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Hayvanseverlerden e, farklı bir talep geldi. E, Fethiye yöresinde e, jiletli tel diye tabir edilen, daha çok e, bahçe etraflarını korumak amacıyla kullanılan tellerin e, özellikle vahşi hayvanlara, kuşlara e, ve de yine de kedilere ve köpeklere de ve ayrıca o bölgede e, dolaşabilecek ya da yakınlaşabilecek çocuklara da zarar verdiğiyle ilgili e, şikayette bulunuldu bize. Bunun üzerine e, inceledik. Olay gerçekten e, üzerine düşünülmesi gereken bir olay. E, ve bunu meclis gündemimize taşıdık. Ve e, bu tarz jiletli tellerin bahçe çevirmelerinde ve çit üzerlerinde kullanılmasını e, yasaklayan bir meclis kararı için başvurduk. Belediye meclis üyelerinin e, tümünün de e, onayıyla Fethiye bölgesinde jiletli tel kullanımını yasaklanması konusunda belediye meclisimiz Mart ayında bir karar aldı. Bu konuda duyarlılık gösteren bütün meclis üyelerimize, ayrıca bizi bu konuda uyararak bu yönde bir e, harekete geçmemizi ön ayak olan hayvanseverlere özellikle teşekkür ediyoruz.
Mehmet abi, senden geliyorum. Lütfen şöyle birazcık şey yapalım.